Ee, bugün şöyle bir süt yolu kıyısına gidelim de ayaklarımızı süte sokalım Fezacan, ha?
Süt yolu ne abi?
Oho, sen de pek şeysin yani ya. İnsan uzaya gelmeden birkaç kitap okur be canım.
Ya sen sanki okudun da.
Okudum tabii. Ben bir sürü uzay kitabı okudum.
Uzayda geçen çizgi romanlar sayılmıyor abi, kusura bakma. Kaldı ki onlar da tuvalette okudun sen.
E ne olmuş yani? Tuvalette okuyunca sayılmıyor mu? Bilgiler kafaya girmiyor mu?
Neyse abi ya, neyse.
E, süt yolu İngilizce'de Milky Way, yani samanyolu demek oğlum. Yabancılar buna süt yolu diyor. Biz niye samanyolu diye çevirmişiz onu anlamadım tabii.
Belki tuvalette birinin aklına öyle gelmiştir abi.
Vay, hemen de bir laf sokuşturmaca yaptın abine ha Fezacan? He, ne oluyor oğlum? Çalıştırsana şunu.
Ha, ben de keyfimden böyle kırı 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 yapıyorum abi. Çok eğlenceli oluyor.
Bana bak Feza, bana böyle imalı imalı konuşup durma. Vallahi oksijen şeyini çıkarıp senin kara deliğine yollarım ha. Çekil çekil, bir şey beceremedin. Çalışsana ya. Çalışsana oğlum. Hadi cici mekik canım benim cici, hadi çalış lan.
Ne oldu abi? Hayırdır, çalışmıyor galiba.
Bana laf da koyup durma. Lan bu ne lan?
Tombiş, yani beni döveceksen onu niye alet ediyorsun abi? Hayvancığın günahı ne var ya?
Oğlum uzaya oyuncak ayını mı getirdin ya? Senin oyuncak ayın mı var? Bu ne ya?
Şimdi açıklayamam abi. Bugünün konusu başka. İlerleyen maceralarda ayıma değineceğiz.
İyi madem. Allah Allah, çalış lan! Lan ne yapacağız oğlum?
Galaksi tamircilerinde iş yok abi. Hep yine bozuluyor ya.
Hem, haklısın Fezacan. Ne varsa bizim memleketimizin tamircilerinde var. Ee, alo, alo merkez pıh pıh. Beni duyuyor musunuz?
Duyuyoruz maalesef. Ne vardı tamam.
Ee, bizim mekik bozuldu da.
Ha, bozulmasa şaşarım tamam.
Bak bunlar da bana imalı imalı konuşuyorlar. Vallahi mekik çalışsaydı gidip ben bunu döverdim bunlara ha.
Gel gel gelsene. Gelebiliyorsan gel. Gelemedin değil mi? Mö.
Mö mü? Mö ne mi be? Mö ne? İnek mi var merkezde? Alo pıh pıh.
<laughs> Yok ya, dil çıkarma efekti yaptım.
Feza bu merkez bana dil çıkarıyor bak.
Merkezdir abi. Dilde çıkarır ama sever de değil mi? Yok vallahi hiç sevmiyoruz. Neyse ne istiyorsunuz tamam.
Ya bak merkez bize şöyle adam gibi bir dünyalı tamirci gönderin. Vallahi zırt pırt bozuluyor bu mekik pıh pıh.
İyi tamam ama bir daha bozarsanız karışmam ha. Mö.
Lan asıl sana mı?
Boş ver abi ya, merkezle merkez olma.
Oğlum Feza, e, niye biz uzayda böyle giyinmek kuşanmak zorundayız? Bunları çıkarınca ölüyoruz oğlum biz. E, ama adama bak, normal iş kıyafetiyle geldi.
Ne bileyim abi, ya bizde bir sorun var ya onlarda. Karbüratör meme yapmış. Ne memesi ya?
Bana Lost'taki Sawyer'ın memesi gibi geldi ama Brad Pitt de olabilir.
Baklava karın kası da yapmış abi, baksana.
Lan baklava deyip durmasana oğlum. Zaten kapsülle beslenmekten deliriyorum burada.
Peki ne yapacağız tamirci abi?
Hallederim ben.
Abi ben bugüne kadar hiç pantolonu böyle sıyrılmayan tamirci görmedim. Sen gördün mü?
Ya cidden baklava karınkası ya. Niye bizde yok böyle? He? Bence spora başlayalım Feza.
Tamam.
Hay eline sağlık ustam benim.
Haydi kalın sağlıcakla.
Güle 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 güle. Heh, çalıştır bakalım Fezacan. Hayt be <laughs> çalıştı. E, alo merkez çalıştı, ne haber? Heh, bak iyi tabirci göndermişsiniz. Aferin pıh pıh.
Ne tamircisi be, tamam. Gönderdiniz ya abi mekik için dünyadan. Deli misiniz ya? Uzaya tamirci mi gönderilir?
Ee, siz göndermediyseniz kimdi o tamirci?